Akhisarspor'da geçtiğimiz ay düzenlenen olağanüstü kurultayda göreve başlayan Başkan Özay Alkan, Hatayspor'u yeni sezondaki iç saha maçlarını Spor Toto Akhisar Stadı'na oynamak üzere ilçeye davet etti. Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel, Yeşil-Siyahlıların daveti üzerine Akhisar'a gelerek tesisleri ve stadı gezdi. Akhisarspor Başkanı Özay Alkan, Demirel'e adının yazılı olduğu formayı hediye etti. Akhisarspor yönetimi Hatayspor'a yapılan davetle ilgili olarak, Başkanımız Özay Alkan, yaşanan acı deprem felaketinden ağır şekilde etkilenen ve yaralarını sarmaya çalışan Hatayspor'u önümüzdeki sezon maçlarını Akhisar'da oynamak üzere Akhisar'a davet etti. Gelişmeleri siz değerli hayranlarımız ile paylaşın duyarlılığıyla anılan güzel insan kapımız sizlere her zaman açık. Süper Lig'de Yeni Hatay Stadı'na oynanan Kasımpaşa maçının 90+7 dakikasında takımlarının galibiyet golünü atan Hatayspor'dan Christian Atsu ve sportif direktör Taner Savut, depremden bir gün önce Antakya'da hayatını kaybetti. Aynı yıl yıkılan Rönesans konutunun enkazı altında hayatlarını kaybettiler. Hatay'dan bazı oyuncu ve teknik direktörler ilk gün aynı enkazdan tek başlarına çıktı. Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel, depremin ardından sosyal medyadan yaptığı çağrıyla bölgedeki yıkımın boyutunu duyurdu ve yardım çağrısında bulundu. Yaşanan facianın ardından Süper Lig'de Hatayspor ve Gaziantep FK ile 11 ilde büyük yıkım yaşayan birçok takım bu sezon için ligden çekildi.